Bu Hot Wheels City bizimkinden çok daha büyükmüş.
Belki de tamamen farklı değildir. Hepimizin bildiği bir yerde toplanmayı deneyelim. Mesela Mega Tower Oto Yıkama'da.
İşe yarayabilir.
İyi fikir.
Orada görüşürüz. Baksana kimler buradaymış. Bastığın yere dikkat etsene. Olamaz. Bu yol pek de güzel bir manzaraya çıkmadı. Sanki bu işi geri geri halledeceğiz gibi Tuligan. Bu hızlı arkadaş da kim? İyi misin? Sen de kimsin? Queen? Hayır değilsin. O benim. Öyle mi? O zaman söyle bakalım, turbo şarjlı bağımsız nitro motorların optimum dişli oranı nedir? Ha, kimin umurunda? Ben sadece hızlı gitmek istiyorum. Bana benziyorsun ama daha çok Sofia gibi konuşuyorsun.
Pekala. Burası biraz tanıdık geliyor. Mega Tower Oto Yıkama şuralarda bir yerde. Aa! Oo! Hey, kim olduğunu zannediyorsun sen böyle? Ben mi?
Sen ben olamazsın çünkü ben asla bunu yapmam. Neden ki? Çok eğlenceli. Çok verimli bir iş değil tabii eğer hızlı gitmeye çalışıyorsan. Hızlı mı? Şimdi benim dilimden konuşuyorsun işte. Hiç zannetmiyorum. Woohoo! Haha! Vay be! Wow! Mega Tower oto yıkama tıpkı bizim eskisi gibi görünüyor. Merak etme, birkaç önemli yazılım geliştirmesi yaptım.
Tanıştığımızı sanmıyorum.
<laughs>
Yanılıyor muyum?
Şuna bakın. Paralel evrende bir ikizim varmış.
Şaşırmadık.
Şaşırmadık. Bizim de var.
Bizim de var.
Neyse.
Hey, bence çok hoş.
Bir dakika. Elliot nerede?
Elliot mı? Neden Elliot'ın hangi evrende nerede olduğunu merak edesin ki?
Çünkü arkadaşımız. Bu dünyada arkadaşınız değil. Bu dünyada o kötü birisi için çalışıyor. New World.
Ne?
Ne? Şu kötü klon mu?
Şu kötü klon mu? Siz New World'u nereden tanıyorsunuz? Tetra Flame'imizi kullanarak onu yakalamıştık.
Sonra anlatırız. Elliot'ı uyarmamız gerek. Bizim Elliot'ı.
Tamam ama önce onu bulmamız gerekecek. Anlaşıldı.